Bunun kafası var mı? Kafası da varmış bunun.
Şu an Tokat'ın Almus ilçesinde Harami Yaylası'ndayız. Yani arkamdaki manzaradan görüyor olmanız gerekiyor. Burası gerçekten muhteşem bir yer. Bu arada ben aslen Kayseriliyim. Tokat'ta öğrenciyim. Beslenme ve diyetetik 3. sınıf öğrencisiyim. Tokat'taki 3. yılım. Şunu söyleyebilirim sadece. Tokat'ta gerçekten çoğu ilçesini gezdim bu arada ben. En beğendiğim ilçesi Almus'tur. Almus olmasının sebebi de gerçekten Harami Yaylası. Çünkü yaylaları olsun, ağaçları olsun, özellikle sonbahar yapraklar döküldüğü zaman muhteşem bir görüntüsü oluyor. O yüzden çok beğeniyorum burayı. Bu arada bizim Tokat'ta küçük bir ekibimiz var. Onlarla birlikte biz geçen sene buraya kampa geldik. Şu gördüğünüz yerlerde kamp çadırlarımızı kurmuştuk. Ateş yaktık ortaya. Aynı zamanda burada kamp yapılabiliyor. Çok eğlenmiştik. Her şey için çok müsait bir ortam. Özellikle doğası, atmosferi zaten muhteşem. Ona söyleyebileceğim hiçbir şey yok. Yeşillik ve doğa seven insanlar için cidden muazzam bir yer. Kayseri'de böyle yerler çok göremiyoruz biz. Çünkü tam İç Anadolu'nun kıyı kesiminde kalıyor. Ama burası birazcık daha Karadeniz'e kaydığı için yeşillik gerçekten doğayı canlandırıyor. Ve burası çok canlı bir yer. Ağaçları olsun, suyu olsun ki buranın zaten en güzel şeyi suyu. Çok güzel bir suyu var. O yüzden muhteşem bir yer ya. Ben bayılıyorum buraya gerçekten.